Tupu ve günler. bu açıdan mağdur olduklarını bize çok açık ve net ilettiler. Ee, şimdi işte dezenfektan meselesi o meclisteki sıraların üstünde dezenfektanlar vardı. İkide bir, bir dezenfektan ya da kolonyayla herkes elini e, temizliyordu. Ama cezaevlerindeki insanların bu imkanları yok. İşte dolayısıyla e, bu açıdan baktığımızda insani olarak da hukuki olarak da kabul edilebilir bir durum ki biz bunu çok açık bir şekilde e, ilk andan itibaren anlattık ama onların öyle bir derdi yok yani onlar bakın bir örnek vereyim size sizin görüntülerinize görüntülerinizde de geçtiği için şimdi e, tekrar hatırladım biz orada tartışma içinde sorduk dedi ki biz bu yani mesela İdris Baluken dedik İdris Baluken e, yıllarca bu mecliste Grup başkan vekilliği yapmış. Oradaki halen e, diğer partilerden olan grup başkan vekilleri ya da milletvekilleriyle birlikte çalışmış bir kişidir. Dedik İdris Baluken cezaevinde ölsün mü yani dedik. Adalet ve Kalkınma Partisi sıralarından ölsün diye sesler yükseldi. Yani bunlar insanlıklarını unutmuşlar. Kürt düşmanlığı ve e, muhalif düşmanlığı gözlerine öyle karartmış vaziyette ki yani diye biliyorlar. Tabii büyük bir olay çıktı bunun üzerine mecliste. Nasıl öyle bir şey söylersiniz diye ama zihniyetleri bu. Yani kendilerine muhalif olan herkesin ölmesi gerektiğini düşünüyorlar. Demokrasiyle, hukukla, insan haklarıyla, demokratik ve politik kültürle maalesef hiç alakaları kalmamış vaziyette. Tamamen ama tamamen akıllarında olan bir tek şey var. İktidarın yani kendilerinin iktidarının bekasını nasıl sürdürür? Buna bakıyorlar. Buna odaklanmış vaziyetler. E, iktidarı kaybetmemek için koltuklarını imkanlarını kaybetmemek için her türlü şeyi yapmaya hazır her türlü hukuku çiğnemeye her türlü demokratik e, teamülü ve kuralı yok saymaya her türlü insan hak ve özgürlüğünü yok saymaya ve çiğnemeye her an hazırlar böyle bir duruma gelmiş vaziyetteler ve bu işler arası bir şey yani Türkiye'de e, e, siyasi tarih açısından baktığımızda ee, bir demokrasi tarihi açısından baktığımızda gerçekten gözünü bu kadar karartmış, bu kadar büyük hukuksuzluk e, ve bu kadar büyük adaletsizlik yapmakta olan bir iktidar e, sanıyorum yakın tarihte olmadı. Bunlar tam bir zalim olmuşlar. Zulmeden e, pozisyondalar. Bu çok açık ortada şimdi siz diyorsunuz çok ağır eleştiriler yapıyorsunuz diye ama ağır değil emin olun bu söylediklerimizi biz orada üzerine de söyledik. Yani bunu Arkalarından söylemedik. Aynen bütün bunların hepsini kürsüden çıktık. Yüzlerine tane tane anlattık. Anlamamaları mümkün değil. Ama e, maalesef utanma kalmamış, sıkılma kalmamış. E, son anda o oylama bittikten sonra o sevinç içindeki fotoğrafı e, çektirip servis edebilecek kadar pişkin ve güçlü bir hale gelmişler. Bu ne denebilir şimdi buna? Yani e, dediğim gibi biz bunların hiçbir tanesini onların arkasından söylemiyorum. Bu söylediklerimin hepsini meclis köşesinde kendi yüzlerine ben ve bütün milletvekili arkadaşlarımız bu açığlık ve netlikle anlattık. Yani gizli saklı hiçbir şey tamammış oldu. Şimdi biraz herhalde sorumluca bir unutmadan e, bir hey, hey. yasa mahkemesine gidelim. Evet. Anayasa mahkemesini <laughs> yapacak. Çünkü süreç bitmedi. Ve binlerce insanın <laughs> sonra göz kelimeli mahkemesinde e, yüksek mahkemesi nasıl bir karar verildi? Şimdi anayasa mahkemesi tabii ki yani bilemiyoruz. <laughs> Oradaki dengeler var. E, onların hukuki değerlendirmeleri olacak. Bunların hepsi e, önümüzdeki günlerde tartışılacak. Başvurunun çok sağlam bir hukuki zemin üzerinde yapılması gerekiyor ama ben o konuda iyi bir çalışma sürdürüldüğüne eminim. E, bu işin çok uzmanı olan e, hocalarımız da var e, ve bu konuda iyi bir hazırlık yapıldığına eminim. Zaten akademik çevreler e, daha önce Adalet ve Kalkınma Partisi ile birlikte çalışmış olan çeşitli akademisyenler, uzmanlar, profesörler zaten yazdıkları sizler de görmüşsünüz çeşitli ma e, makalelerde ve raporlarda. Ee, bu infaz yasasının e, hem bir özel af nikeliğinin olduğunu hem anayasaya aykırılıklar taşıdığını çok detaylı bir şekilde anlattılar. Şimdi e, biz bunu anayasanın dediğim gibi en az iki maddesine aykırılık taşıdığını düşünüyoruz. E, Türkiye'nin o imzalamış olduğu uluslararası sözleşmelere aykırı olduğunu düşünüyoruz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi başta olmak üzere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatlarına aykırı olduğunu düşünüyoruz. Ee, ve e, bu konudaki e, başvuru sağlam bir şekilde hazırlanacak. Öyle zannediyorum ki umuyoruz ki Anayasa Mahkemesi bu eşitsiz ve adil olmayan infaz yasasında e, bir bozmaya gidecektir ve bu bozma bunu dederiz ki e, bundan faydalanamamış olanların da faydalanması doğrultusunda e, olacaktır. Ama tabii bunu şimdiden hani söylemek, öngörmek mümkün değil. E, ama e, bizim iddialarımız bu doğrultuda bu eşitsizliği ve e, adaletsizliği ortadan kaldırmak için e, bu anayasaya aykırılık doğrultusunda bizim iddialarımıza uygun bir sonuç ortaya çıkar diye bu modelliyoruz. Bunun için de mücadele edeceğiz. E, ve e, bundan sonra da yani hem mecliste mücadelemizi bu konuda sürdüreceğiz, hukuk mücadelemizi de sürdüreceğiz. Elbette politik mücadelemizi de sürdüreceğiz ve şu anda cezaevlerinde olan 200 bin insan yaklaşık e, çok ağır koşullarda Orada bulunmaya devam ediyorlar. Ee, biz onların haklarının e, kazanılabilmesi için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. E, şunu da biliyoruz. E, orada şimdi 90 bin e, kişilik bir boşaltma e, ortaya çıktı. Bu iktidarın zihniyeti ki bu da Kürsü'den sadece bizim tarafımızdan değil... ...diğer muhalefet partileri tarafından da dile getirildi. Bu iktidar o boşaltılmış olan yerlere kendisine muhalif olanları tıkmak e, için hazırlıklar e, yapıyor. Bunun da farkındayız ama ben öyle düşünüyorum ki toplumsal ve siyasal muhalefet bu iktidara bu fırsatı vermeyecek e, ve e, ortak mücadelesini hukuk, adalet, eşitlik, e, demokrasi mücadelesini ortaklaşar, yükseltecek, büyütecek ve bu iktidarın geri adım atmasını mutlaka ama mutlaka e, sağlayacak. İşte bu iktidar eğer bu şekilde varlığını sürdürürse ee, gördüğünüz gibi biraz evvel de söyledim organize işlerden e, her türlü e, gaz, vırsızlık, e, şiddet e, uygulanmış olan e, herkesin ortaya salındığı e, bir dönem yaşanacak. Bunun sonuçları olacak e, ve bu sonuçların tek müsebbibi, tek sorumlusu bu iktidardır. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarıdır esas itibariyle. E, bunu da topluma anlatmaya devam edeceğiz. Daha önce e, Rahşan Afu e, ismiyle anılan dönemde e, toplumda nasıl büyük mağmuriyetler ortaya çıktıysa bu yandaş aslı sonucunda da daha büyük mağmuriyetler ortaya çıkacaktır ve biz bunun karşısındaki hukuk ve e, demokrasi mücadelemizi elbette ki sürdüreceğiz. Evet bu tarihler toplum vicdanında ne kadar karşılık buldu işte son iki gündür yükselen tepkilerden bunu anlayabiliriz. Şimdi diğer taraftan bu e, birkaç e, yasa çıktı AK ya, son on günde ve meclis kapandı. 45 günlük bir tatilden söz ediliyor. 45 gün sürer mi sürmez mi bilmiyoruz. 23 Nisan'da bir özel oturum olacak. Ardından belki yeniden meclis ee, toplantıya davet edilebilir. Bilmiyoruz oturumlara davet edilebilir ama şimdi Türkiye dünyada Türkiye'de bir krizi altında yani pandemi süreci var. E, böyle bir dönemde parlamentonun kapalı olmasında nasıl değerlendiriyorsunuz? HDP süreci daha başında pandeminin başında dedi ki meclis sorumluluk alsın ee, her partiden e, milletvekillerinin katılımıyla pandemiye ilişkin bir komisyon yaratıyorsun e, oluşturulsun ve bu komisyon karar alma mekanizmalarında yer alsın dedi ancak iktidar bu taleplere kulaklarını tıkladı şu an e, kriz yönetiminin tek elde Cumhurbaşkanlığında olduğunu söyleyebiliriz ve böyle bir ortamda parlamento kapalı ne diyorsunuz? İğrenç <laughs>